Kıymetli kardeşlerim, tabii biz böyle konuşuyoruz ama bazı siyasetçilerimiz de jandarmamızı, polisimizi kötülemeye, haksız yere onlara iftira atmaya devam ediyor. İşte en son Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Özgür Özel jandarmamızı hedef alıyor. Halbuki jandarmamız da bu ülkemizde hem asayişin sağlanmasında kırsal kesimde hem terörle mücadelede büyük bir özveriyle adeta destan yazarak mücadelelerine devam ediyorlar. Ben jandarmamızla da gurur duyduğumuzu buradan bir kere daha ifade ediyorum. Her birisine başarılar diliyorum. Tabii seçimlerin de güvenliğini sağlanmasında şehir merkezlerinde polisimiz etkin rol alıyor. Kırsal kesimde de görev, seçimlerin güvenliğini sağlama görevi jandarmamıza düşüyor. Ve jandarmamız bugüne kadar da bu konuda çok hassas davranarak gerçekten üst düzeyde seçimlerin güvenliğini kırsalda temin ediyor. Ve bütün dünyada, Avrupa'da gönderdiği gözlemciler de şunu kabul ediyor ki seçimlerin en güvenli yapıldığı ülkelerin başında Türkiye geliyor. Münferit olaylar yok mu? Var. Bizim de karşılaştığımız münferit olaylar oluyor seçimlerde ama genele baktığımız zaman Türkiye'de seçimler sağlıklı bir şekilde yapılıyor. Efendim nasıl bir iftirada bulunuyor Sayın Özgür Özel? Efendim neymiş? Jandarma sandıklara müdahale ediyormuş, sandıkların başına geliyormuş ve sandık başkanları ve sandık görevlilerini darp ediyormuş. Yani böyle bir iftira gerçekten çok acımasızca, çok yani ben bunu tarif edecek söz bulamıyorum. Yani jandarmamız için belki münferit bazı hadiseler yaşanmış olabilir. Ama bunu bütün jandarmaya bu şekilde yüklemek ve her yerde böyle oluyormuş gibi bir anlayış ortaya koymak, bunlar çok çirkin şeyler, çok yanlış şeyler. Dolayısıyla ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı, tabii Toy bazen ağzından çıkanı kulağa duymuyor ve daha sonra geri toparlamaya çalışıyor. Birkaç hadisede biliyorsunuz sürçülisan ettim dedi, affola dedi, bu takım şeyler söyledi. İnşallah bu da sürçülisandır. Yani yoksa bu kabul edilebilecek bir şey değildir. Ve Özgür Özel'e diyoruz ki jandarmamızdan, askerimizden, polisimizden özür dile ve dolayısıyla da onlarla uğraşmayı bırak. Sen millete dön ve milletin oyunu nasıl alır bunun hesabını yap. Diğer taraftan belki de şunun üstünü kapatmaya çalışıyordur. Efendim şimdi onlar biliyorsunuz terör örgütünün partisiyle kent uzlaşısı adı altında İstanbul, Mersin başta olmak üzere bazı il ve ilçelerde seçim işbirliği yapıyorlar. Bu tamamen biliyorsunuz bir ihanettir bize göre. Çünkü terör örgütünün siyasi partisi neyse Terör örgütü de odur, aynısıdır. Terör örgütünün aynısıdır. Birisine dağda görev verilmiştir, eline silah verilmiştir. Birisine ovada görev verilmiştir, birisine mecliste, birisine basında, birisine siyasette görev verilmiştir. Onun için birbirinden farkı yoktur. Bunun üstünü hiç kimse kapatamaz. Büyük Birlik Partisi olarak inşallah 300-400'e yakın yerde belediye başkan adayımız var. Ve bu belediye başkan adaylarımızın neredeyse tamamına yakını iddialı adaylardır. Biz kazanmak için aday koyduk, kaybettirmek için aday koymadık. Özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizde de işte Bingöl'den geliyoruz buraya. Bingöl'de efendim orada tabii ki terör örgütünün partisinin yarıştığı bir yer olduğu için orada diyelim aday çıkarmadık ve ne yapıyoruz orada? Cumhur İttifakı adayını, yani AK Parti adayını destekliyoruz. Bunun gibi Ağrı'da da böyle, Şırnak'ta da böyle, Hakkari merkezde de böyle, işte Bitlis'te de böyle, efendim Muş'ta da böyle. Buralarda da yine Cumhur İttifakı partilerimizin adaylarını destekliyoruz. Biz özellikle İstanbul, Ankara, İzmir, Eskişehir gibi kritik olan illerimizde, büyük şehirlerimizde ve biraz önce saydığım bu Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki terör örgütünün partisinin kazanma ihtimali olan, yarışmacı olan yerlerde biz hassasiyet gösterdik ve aday çıkarmadık. Biz şimdi buradan başta Yeniden Refah Partisi olmak üzere daha önce geçtiğimiz seçimlerde ittifakımızda bulunup da bugün kendi adaylarıyla seçime giren partilere de sesleniyoruz. Diyoruz ki buralarda kazanma ihtimaliniz yoksa adaylarınızı çekin ve Cumhur İttifakı'nın adaylarını destekleyin. Doğrusu budur. Yoksa diyelim ki Urfa'da, yani Yeniden Refah Partisi'nin alacağı oyla eğer Cumhur İttifakı kaybeder ve terör örgütünün partisi kazanırsa o zaman bu vebalin altından kalkmak kendileri açısından güç olur diye düşünüyorum. Yine aynı şekilde İstanbul içinde, İzmir içinde, Eskişehir içinde, Adana içinde, Mersin içinde, Ankara içinde bu böyledir ve böyle geçerlidir. Aynı şekilde Şırnak içinde böyledir. Efendim Ağrı içinde böyledir. Bingöl içinde, Muş içinde, Bitlis içinde böyledir. Biz hassasiyetimizi koruyoruz ve kardeş bildiğimiz ve geçmişte işbirliği yaptığımız, hatta ta rahmetli Necmettin Erbakan hocanın dönemine dönersek biliyorsunuz hayatında bir kere başbakan oldu. Refah Partisi bir kere iktidara geldi. O da 95-96 yılında Refah Yolu hükümetinin kurulmasıyla, onu da kim destekledi, kimin desteğiyle başbakan oldu merhum Erbakan? Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun ve Büyük Birlik Partisi'nin desteğiyle. Yani ne zaman iktidar oldu Refah? Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun ve Büyük Birlik Partisi'nin desteğiyle oldu. Biz o zaman alacağımız oyu hesap ettik mi? Etmedik.
Bakanlık talebinde bulunduk mu? Bulunmadık. Genel müdürlük talebinde bulunduk mu? Bulunmadık. Başka bir menfaat istedik mi? İstemedik. Ne dedi Muhsin Yazıcıoğlu? Müslümanların iktidarını engellettirdi, dedirttirmeyeceğim dedi ve destekledi. Ve dolayısıyla da burada milliyetçiler, maneviyatçılar bir araya gelmişler, bir ittifak oluşturmuşlar. Şimdi burada da dolayısıyla da Yeniden Refah Partisi'ne yakışan Cumhur İttifakı'na kaybettirmek için aday göstermek değil, tam tersine Cumhur İttifakı kazansın diyerek şu anda kazanamayacağı ama alacağı oylarla kaybettirme ihtimali olan illerde İstanbul, Ankara, işte İzmir, işte dediğim gibi burada Urfa, Şırnak, Hakkari gibi illerimiz başta olmak üzere bu tür illerde adaylarını çekip Cumhur İttifakı adaylarını desteklemeleridir. Kendilerine de bunun çok güzel yakışacağını düşünüyorum ve kendilerinden bu tavrı beklediğimizi de bir kere daha yinelemek istiyorum. Kıymetli kardeşlerim, bu duygu ve düşüncelerle şimdi mesela önüme bir not getirildi. Yeniden Refah Partisi'nin İstanbul Belediye Başkan adayı Mehmet Altınöz 31 Mart'ta çarşı karışacak açıklaması yapmış. Çarşı karışacak ne demektir? Yani kendileri bu seçimi kazanamayacağına göre, yani Cumhuriyet Halk Partisi kazandığında çarşı mı karışmış olacak? Çarşı karışırsa bundan kendilerinin ne menfaati olacak? İstanbul'un ne menfaati olacak? Türkiye'nin ne menfaati olacak? Ekrem İmamoğlu'nun kiminle kol kola girdiğini görmüyorlar mı? Ekrem İmamoğlu açıktan açıktan terör örgütünün partisiyle işbirliği yapıyor ve bunu savunuyor. Onları belediyelere doldurdu. Ekrem İmamoğlu açıktan LGBT gibi sapkınlıkları destekliyor ve onların yönetimini alıyor. Ekrem İmamoğlu baktığınız zaman ne kadar bizim inançlarımızın, kültürümüzün, örfümüzün, adetimizin karşısında olan kim varsa ona kol ve kanat geriyor. Terör örgütü uzantılarının sözcülerinin ellerini öpüyor. Dolayısıyla da böyle bir şahsiyetin devam etmesinden çarşı karışacak deniyor ve bundan medet umuluyor ve bundan da memnun olunacağı ifade ediliyorsa artık takdiri de ben tabii ki milletimize bırakıyorum. Hesabını da milletimize ve Cenab-ı Hakk'a verirler diyorum. Evet.